Arkadaşlar merhaba. Bugün çocuklarla bir video çekmek istiyorum. Videomuzda şöyle oyuncaklarımız var. Oyuncaklarımızı buraya dizdik. Yeşil ışık, kırmızı ışık oyunu yapacağız. Bakalım en çok kim hangi oyuncağı alacak?
Evet.
Oyunun sonunu kazanan kim olacak?
Neden bu kadar ciddisin?
Evet Kadircan. Geç yerine şimdi.
Neden bu kadar ciddisin?
Başlayalım.
Neden bu kadar ciddisin?
Evet. Şimdi
Slime'ı bir yere koyup bekle.
Müberra tam o şeye yaslan, dolaba yaslan. Evet. Şimdi ne diyoruz?
Müberra altta konuştuğumuzu hatırlıyor musun?
Yeşil ışık.
Ben bir hayvan... Dur şimdi konuşma yapayım. Biz Müberra'yla altta demiştik ki ben diyelim senin en sevdiğin oyuncağı aldım. Mesela kedi. Ağlamak yok, zırlamak yok, tamam mı?
Tamam. Hadi. Müberra ben başlamadan gitme.
Müberra!
Evet. <laughs> Diyeyim mi?
Anne bak tutuyor beni.
Demeyeyim mi? Evet diyorum. Yeşil ışık.
Pardon, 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 pardon.
Ama olmadı ki.
Ama sen niye kesik kesik söylüyorsun ki?
Yeşil ışık dedim.
Gel Müberra.
Evet. Yeşil ışık.
Müberra yandı. Git git git.
Hemen durmalısın Müberra. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Müberra yandın.
Müberra kaybetti. En geriye, en geriye.
Müberra gidiyor en geriye bir daha.
Tamam da arkadaşlar o kediyi ayırın. Ama ben kediyi seviyorum.
Sus sus sus.
Hayır Kadircan.
O kedi değil.
Öyle bir şey yok.
Arkaya, arkaya.
Müberra.
Tamam Kadircan sen de arkaya.
Hayır.
Arkaya.
Kadir kaybetmedi.
Arkaya.
<laughs> Kadircan tamam Müberra.
Arkaya.
Kadir orada dursun. Beki almaz senin oyuncağını. Yeşil ışık.
Müberra kaybetti. En arkaya. En arkaya.
Abinin yanına Müberra. Abinin yanına. Abinin yanına.
Anne en arkaya. En arkaya.
Yeşil ışık.
Müberra.
Kırmızı. Kırmızı dedim. Kırmızı dedim Kadir.
Ama arkadaşlar ben ne dedim?
Kırmızı dedim daha.
O kedi değil.
<laughs> Kadir kırmızı dedim daha. Müberra geç sen de yerine. Kırmızı. Kadir. <laughs>
Ama arkadaşlar ben ne dedim?
Gel gel. Gel gel gel.
Arkadaşlar ben ne dedim? Tabii ki dedik. Anne ben tutum.
Ama ben kediyi seviyorum.
Müberra kediyi seviyor Kadir. Daha ışık demedim. <laughs>
Ama hayır, pozisyon tekrarı.
Evet Kadircan. Dikkat et Kadir.
Ama tamam, ben şunu alacağım.
Kırmızı. Aa!
Ama anne kırmızı dedin aldım.
Hayır, yeşili etti.
Kırmızı.
Böyle dedin aldım.
Şık. <laughs> Tamam, Müberra almış oldu. Bakalım oyuncaklarınıza.
Ama ben bunu çok seviyorum.
Ama Kadircan'ın oyuncağı da çok güzel. Müberra'nınkine bakalım. Müberra seninki de çok güzel. Ama Kadir'inki de güzel. Tamam, şimdi herkes bir kenara koysun. Şimdi sırada başka oyuncaklarımız var. Burada daha çok güzel oyuncaklar var. Gerçekten bayağı bir güzeller.
Gel Fado gel.
Ne?
Bakın şurada bir tane böyle bir tavşanımız var. Görüyor musunuz?
Hadi anne hadi.
Bunu da buraya koyalım. Evet, başlıyorum. Yeşil.
Kaybetti. Kaybetti.
Belki zamanında duramıyor.
Kaybetti.
Müberra tam geriye çık. Yeşil. Kırmızı.
Kaybetti.
Hayır. Şık. <laughs>
Arkadaşlar.
Kadircan aldı. Bakalım Kadircan senin oyuncağına. Evet, çok güzel bir oyuncak. Avokadolu Müberra seninkisi. Bakın arkadaşlar, bu da bir maymuncuk. Tamam Müberra. Haydi. Şimdi ne yapıyoruz?
Hepsini alıyoruz.
Tekrardan yerimize geçiyoruz.
Anne ama bunlar buradakilerin hepsi bitecek.
Evet. 1, 2. Müberra geriye git.
Hayır hayır başla.
1, 2, 3. <laughs> Olmadı Kadir.
Alışkanlık etmişim.
Tam köşeye, tam arkaya, tam arkaya. Tam arkaya.
Sen de.
Tamam Kadir. Yeşil. Kırmızı. Şık.
Ay yandı yandı yandı.
<laughs> Yandın Müberra.
Hayır, yanlış.
En arkaya hayır.
Yandın.
Yanlış yanlış yanlış.
Müberra yandın. Kadircan. Kadircan beğendiğin bir oyuncağı seçebilirsin.
Ya o.
Aa, yapacak bir şey yok Müberra. Bakalım Kadircan oyuncağına. Evet, bakın arkadaşlar böyle çilek bir oyuncak var. Böyle kapatıyoruz onu. Tut Kadircan.
Dur ben kapatayım.
Hayır, sen bir tut bunu.
Dur.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Çok tatlı.
Ben evde bir tişört aldım kendime.
<laughs> Tamam, şimdi başlıyoruz. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Kadircan. <laughs> Müberra sen kendine bir oyuncak seçip alabilirsin.
Ben.
Aa, o da çok güzel. Evet.
Senin.
Ama berabere gidiyoruz sanki. Sanki berabere gidiyoruz ha. Evet.
Bana bana bana.
Şimdi başlıyoruz. Yeşil. Kadircan hadi. Yerine geç. Tam köşeye geç. Yeşil. Kırmızı. Işık. Yeşil ışık. <laughs> Kadircan yenildin yine. Hadi Kadircan. Müberra bir oyuncak daha alabilirsin. Hadi Müberra.
Benim sinirlerimle oynamayın la. La benim sinirlerimle oynamayın la.
Müberra. Bakalım oyuncağına. Evet, o da çok güzel bir oyuncak.
La benim sinirlerimle la.
Başlıyoruz Kadircan. Haydi. <laughs> Evet, tam köşeye geç Kadircan. Haydi. Başlıyoruz.
Topumu
Tamam, al topu Müberra. Tamam tamam. Gitti.
Ablamız.
Başlıyoruz. Yeşil. Kırmızı.
Yenildi.
Müberra.
Elim kayar.
Yenildin.
Ya!
Kadircan bir oyuncak alabilirsin. Evet Kadircan. Bir tanesini al.
Ama asesi.
Göster bize hangisini aldığını görelim. Ay küçük bir ayıcığım ben. Tamam. Geç. Başlıyoruz. 3, 2, 1. Yeşil. Kırmızı. Işık. Yeşil ışık.
Bana be.
Kırmızı ışık. Yeşil. Kırmızı. Tamam.
Yenildi. Ya! Ya!
<laughs> Yenildin Kadircan. Evet. Hadi Kadircan geç yerinize.
Ben de
Şimdi başlıyoruz.
Ama bak haksızlık yapıyorsunuz.
Haydi Kadircan. 3, 2, 1. Müberra gitsene geriye.
Yenildi. Ben sana bunu çekeceğim.
Kadircan git. 3, 2, 1.
Dur.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Müberra'nın önüne niye geçtin?
Canım öyle istiyor.
Yeşil ışık.
<laughs> Anne bana ne?
Kadircan.
Var öyle bana ne?
Hadi.
Hadi.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil. Kadircan kaybettin. Müberra'yı engelledin. Müberra. Alabilirsin oyuncağını. Bir tane.
Hayır! Hayır!
Bir tane.
Böyle bir de yapışını
Ha? Tamam, başlıyoruz.
Buyurun. Sayın, sayın.
3.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam.
5, 6 sayıyor.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Kadircan.
Hayır hayır hayır.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık.
Bir tane.
Koy yerine.
Bir tane daha var. Bakalım o kimin alacak.
Koy yerine.
6.
Hadi.
5 oldu. 10 alırsam 6 oluyor ve yeniyorum.
Evet. 3, 2, Müberra. Bağırma Kadircan.
Ne yapabilirim? Hayır.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık.
Ay anne!
Kırmızı ışık. <laughs> Şimdi sayacağız. Oyuncakları sayalım. Kadircan oyuncaklar. Arkadaşlar bakar mısınız Müberra'ya? Oyuncaklar sayılacak Müberra, bakalım kimin daha fazla var.
Ya anne olsa.
Say Kadircan.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane Kadir'in var. Müberra'nın kaç tane var? Sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6 beraber.
Evet, berabere. Yani demek ki ikiniz kazandınız.
Şey yapacağız, dur, dur.